Erkekler artık yalnızlıkla mutlu oluyor. Mutlu erkek olmanın sırrını kimse açıklamıyor. Modern ilişkiler neden bu kadar zor? Ve en önemlisi, sen neden hala mutsuz bir ilişkide zaman kaybediyorsun? Şimdi bunu açıklayacağım. Hazır mısın? Kadınlar yıllarca erkeklerin onsuz yaşayamayacağını düşündü. Yalnızlık onları geri getirecek sandılar. Ama yanıldılar. Erkekler yalnızken sadece hayatta kalmıyor, onlar gelişiyor, güçleniyor, huzur buluyor. Bir örnek vereyim. Başarılı bir mühendis var, 38 yaşında. Eski eşi onu 10 yıl boyunca eleştirdi. Bulaşık makinesini yanlış doldurmuş, nefesini yüksek almış, hobileri saçma bulunmuştu. Şimdi yalnız yaşıyor. Hobilerini geri kazandı. Huzur içinde uyuyor, kan basıncı düştü, saçları geri çıktı, 10 yıl daha genç görünüyor. Ve en ilginç kısmı, tarihi bir ilişkiye mi giriyorsun diye sorduğumda gülerek yanıtladı. Niye tekrar eleştiri altında olacağım? Sürekli eleştiri altında yaşamak milyonlarca erkeğin sınırını zorladı. 10 saatlik iş günden sonra eve geliyorsunuz ve daha ayakkabılarınızı çıkarmadan eleştiriliyorsunuz. Video oyunu oynuyorsunuz, olgun değilsiniz. Fazla mesai yapıyorsunuz, hiçbir zaman yanında değilsiniz deniyor. Erkekler sonunda şunu anlıyor. Oyun hileli ve birçoğu kendini bu oyundan çekiyor. Peki ne oluyor? Kadınlar erkeklerin neden yaklaşmadığını anlamıyor. Nerede tüm erkekler? Çünkü erkekler artık sadece kendi huzurlarını önceliyor. İşine odaklanıyor, hobilerine vakit ayırıyor, arkadaşlarını geri kazanıyor, aileleriyle yeniden bağ kuruyor. Bir zamanlar kritik noktaları şöyleydi. Küçük bir çorap yüzünden kavga başlatılıyor. Yanlış marka süt, yanlış davranış, yanlış nefes. Tüm bunlar erkeğin hatası değil. Bu partnerin kendi mutsuzluğu. Erkek sadece hedef oluyor. Modern ilişkiler erkekleri bitkin bırakıyor. Sadık kalıyoruz, daha çok çalışıyoruz, daha çok veriyoruz. Ama sonuç daha fazla eleştiri, daha az takdir ve sıfır saygı.
Birden bir fark oluşuyor. Yalnızlık korkutucu değil. Özgürlük gibi. Artık sürekli eleştirilmek yok. Artık sürekli performans sergilemek yok. Artık kimsenin duygusal yumruk torbası olmak yok. Sana söyleyeyim. Erkekler yalnızken daha sağlıklı. Kan basıncı düşüyor, uyku düzeni düzeliyor, stres azalıyor. Hobilerini yapıyor, keyif alıyor, arkadaşlarını geri kazanıyor. Para biriktiriyor, gereksiz harcamalar yok. Ve işin en şaşırtıcı kısmı, erkekler bu huzuru deneyimledikçe ilişkilerden korkuyor gibi görünse de aslında kendilerini koruyorlar. Artık kötü bir ilişkiye enerji harcamak istemiyorlar. Kadınlar fark ediyor. Tüm iyi erkekler nereye gitti? TikTok videoları, sosyal medya paylaşımları ama cevap oldukça basit. Biz buradayız. Sadece oyunu oynamıyoruz. Beklentiler imkansız, eleştiriler sürekli. Erkekler bunu fark ediyor ve yalnızlığı tercih ediyor. Bu bir vazgeçiş değil, akıllıca bir seçim. İzleyiciye şu an soruyorum. Sen de mutsuz bir ilişkide kaybolmak yerine kendi huzurunu seçmek ister misin? Kendi hedeflerini önceliklendirmek, hobilerine vakit ayırmak, arkadaşlarını geri kazanmak. Bunlar sana gerçek özgürlüğü getirebilir. Unutma, erkekler mutlu olduğunda, yalnızken huzurlu olduğunda modern ilişkilerin kurallarına uymak zorunda kalmıyor. Kendi değerini fark ediyor, kendi mutluluğunu yaratıyor. Hayatın en değerli şeyi huzur. Hangi ilişkiler sana bunu sunuyor? Yalnızken hata yapmadan, eleştirilmeden, kendi alanında yaşarken bunu bulabilirsin. Modern ilişkiler çoğu zaman mutsuzluk getiriyor. Mutlu erkek olmanın sırrı kendi hayatını yaşamak, kendi değerini bilmek, huzurunu korumak. Soru sende. Sen kendi huzurunu seçmeye hazır mısın? Yorumlarda paylaş, biz birlikte keşfedeceğiz.